Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Stalker Anomaly'ye başlıyoruz. Hemen yeni oyun diyelim. Şimdi eğer güzel ilgi beğeni gelirse tüm gruplarda oynayacağım oyunu. Ama ilk önce Loner olarak başlayacağız oyuna. Ee, oyun modumuzu orta yapalım. Ben ultra bir Stalker oyuncusu değilim. Sadece Call of Pripyat'ı bitirdim. O da orta ayarlarda. Şimdi bakalım neler alsak kendimize. beş yüz elli puanmış. Bu altı yüz puanmış. beş yüz. Ya hasarı yüksek olur bu silahın. Hangi mermiden kullanıyormuş? yedi altmış iki elli dört. Tamam, bu silahımızı alalım. Yanına da bu ne kadar? yüz elli. İkisi de yüz elli. Şunu alacağım ya. Bu biraz daha işimi görür. Bunun dışında bir ilk yardım kiti alalım. Hala üç yüz paramız var. Tamam. Tamam, e, sigara da alalım bir tane. yüzde bu etti. Elimizde var yüz yirmi beş. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa yoksa gece uykunuzdayken sizi yakalarım. Şimdi ne alsak? yüz yirmi beş paramız kaldı. Kalan puanımız yüz yirmi beş. Bir de yiyecek bir şey ya da bandajımız. Ha, yiyeceğimiz var, bandajımız yok. Bandaj alalım. Kaldı yetmiş beş. yetmiş beşe de ulan kuru fasulyeyi giderdi aslında. Güçlü enerji içeceği alalım. Böylece de direkt başlayalım. Burada kısa tarihçemiz yazıyor. Şu an ben burada konuşurken siz isterseniz videoyu durdurup bunu okuyabilirsiniz. Ben zaten okuduğum için başlat diyorum. Şey gibi oldu böyle, hani mal anlatır gibi. Dediğim gibi like atıp abone olursanız çok sevinirim. Türkçe yama da yaptım oyuna. Türkçe yaması da varmış. Şimdi ilk bölümde birkaç görevimizi yapalım. Bir altımızı ayarlayalım. Stalker'ın hazır böyle ikinci yeni oyunda çıkmadan önce bir Stalker'a tekrardan bir girişimizi yapalım. Şimdi oyun kaydedildi Siratçı. Çaylak köyündeyiz. Rookie Village. Şuradan çıkıyoruz. Okey. X tuşu ile koşuyoruz. Tabi etkin görev yok. I tuşu ile okey. Şimdi şu scope'u takamıyor muyum? God damn it ya. Şimdi Birleşik Stalker, Stalker ağına hoş geldin diyor. Bu arada ben M tuşuna basıp mı? Hangi tuş ile ee, açıyordum şeyi? Neyse, onlara bakarız şimdi. Bu elemanın mekanı şurada bir yerde olması lazım. Aynen. Konuşmak için sığınağa gel. Okey. Gelelim. Kapıyı aç.
Здорово.
Şimdi yeni bir yüz. Seni burada daha önce gördüm mü Stalker? Ben buranın tüccarıyım. Şimdi ekipmana ihtiyacımız var ama paramız yok. Aynen, e, macera, şöhret, nakit. Aynen, Wish Grant'ı e, bulmamıza yardım eder misin diyor. Ama ondan önce bir iş alalım biz.
Özel malzemeler getirmesi gerekiyordu. Okey. Yaparım diyelim. Şimdi ufak ufak işlerden başlayalım abi oyunumuzu. Sevkiyatı kurtaracağız. Okey. Ufak ufak işlerden başlayalım. Dediğim gibi ondan sonra ana görevimize uçarız şimdi. üç tuşuna bastığımda okey abi, tüfeğimiz burada. iki tuşunda pistolümüz. Şimdi bu şeyi nasıl açıyoruz biz? Ha, B tuşuyla okey. Bu tuşları öğrenelim. Tuş. Ha, tamam, bu tuş ile Y tuşuyla mermi seçimi yapıyoruz. I'ya basalım abi. Bu P D A'yı galiba buraya bir... Aynen. Şimdi hangi tuşla açacağız bunu? P tuşu değil mi? Okey. Güzel. Şimdi görev listesine gelelim. Buraya gideceğiz abi. Ne diyor? Okey. Biz neredeyiz lan? Burası bayağı uzak bu arada ya bize. Bize bayağı uzak. Şimdi çok da uzak değilmiş. Görevimiz burada abi. Buradan sollu sollu yolumuzu alalım o zaman. Buradan koşa koşa gidelim. Tüfeğimizi de elimize alalım. Ne olur ne olmaz. Stalker, Anomaly gibi oyunları biliyorsanız ya da herhangi modları biliyorsanız e, bana yazabilirsiniz yorumlarda. Oynarız. Onun dışında oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlarda yazabilirsiniz. Opposing Force'a devam edeceğim. O aklımda. Bunlar bizden mi? Şöyle B tuşunda dursun da silahımız. Bunlar bizden büyük ihtimalle. Bunlar orada koşuyor. Tekrardan bakalım P D A'mıza. Haritamıza. Tamam, solu. Buradan dümdüz gideceğiz abi. Ee, buraları geçtikten sonra orada kalıyor. Okey. Şimdi bu oyun cidden çok zor bir oyun. Çok aşırı dikkatli olmamız gerekiyor. Bir yerden köpek möpek saldırıp direkt şlak diye ölebiliriz. Bunlar ne lan? Aa, kırmızı olarak gözüküyor. Zombi mi lan bunlar? Ananı si... Lan kaç! Kaç kaç kaç. Şimdi kanamam var falan. Onlara nereden bakıyoruz abi? Yat aşağı. Mermim bitti. Hangi tuşla eğiliyoruz? Ha, C T R L, okey. Onu da indirdik. Güzel abi. üç kişi falan olması lazımdı zaten galiba. Yanlış hatırlamıyor isem.
Oğlum bir ses geliyor lan buradan. Oğlum bunlar tekrar mı diriliyor yoksa? Neyse abi. Ee, cesedin çantaya koy, çantaya koy, çantaya koy. Radyasyonumuzu azaltsın. Okey abi. Şimdi devam edebiliriz. Orada ilk oyunlarını da oynamamı isterseniz ee, alalım şunları. Belirtebilirsiniz arkadaşlar yorumlarda. Devam edelim. Şu an okeyiz. Malzememiz var. Mermimizde az buz var. İşimizi görür. Buradan bir devam edelim bakalım. Burada bir yaratığımız var da ondan önce ben şu haritamıza bir bakalım. Haritamıza göre görev yerim neresi benim? Tamam, buradan dümdüz yardıracağım abi. Türkçe mi yazıyor lan? Askeri bölge evraklarını hazırla. Harbiden Türkçe yazıyor. Yamayı güzel yapmış yamayı yapan arkadaş. Siktir. Gelme lan üstüme. Şuraya girerim bak. Hemen bir reload yap. Lan son yedi mermim tüfekte. Abi. Şunları seri al bakacağım neler ne işe yarıyorlar. Banditmiş lan bunlar. Umarım fazlası yoktur. Burada ateşleri var. Sanırım temiz ya. Şimdi yirmi beş kilo varmış üstümüzde. Bu ne abi? Kumaş tabaka. Tamam. Senin pompalı işime yarar sanki. Bunu doldur abi şu abi. Hı. Pompalıyla devam edelim. Onun dışında Tamam, F birde kit, F ikide bandajımız var. Hemen karşımızda zaten. Lan dur bir hareket etme lan.
Привет, брат.
Yok abi, ben bunu yanıma almaya çalışacaktım da o da olmuyormuş. Şimdi şuraya son kez daha bakayım da. Hemen solda burada. Alright. Şimdi görevin tam gösterdiği yer have to be here. Ha, biraz daha ilerisiymiş. Okay. Abi şu an tam görevdeyiz. Aha. Evet. Güzel abi. İlk görevimizi hallettik. Yani malzemeleri bulduk. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzü e, burada bu şekilde bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.